Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Savaş topu oynayacağız bugün. Size anlatayım hangi karakterlerle oynayacağımı. İlk Spike'la oynayacağız. Sonra Edgar. Sonra Colt. Sonra Leon'a 650 üstü yaparız. Sonra Mortis'le belki oynarız. Emz'le oynayacağız. Buzz'la oynayacağız. Bir de Chester'la oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. Hemen başlayalım. Şimdiden. Bakalım nasıl olacak. Tamam, karşıya yani biz de güçsüz. Karşı full elmas ama. Oo. Evet kardeşim, kendini şey mi sanıyorsun? Totsi mi sanıyorsun? Pizza Gut mu sanıyor kendini acaba? At onu Edgar, at işte, at at lan, at şunu. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, atın şunu ya, al at. Heh. Güzel. Dislike atmayalım. Bak ya. Dur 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 lan. Heh, güzel. Şu orada. Hey, anam. Dur dur, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Tamam. Şuna bir kere vursalar. Ah, ultiyi kullansaydım. Tamam, hiper şarjlı Edgar var. Alırız biz. Hiper şarjlı. Hop, alamadı o. Ah, şu Dynamite'lara çok sinir oluyorum ya. Bak aksesuarı oluyor adamların. Vallahi çok sinir oluyorum. Bakalım, attı Edgar, güzel. Star hediyesi açacağız şimdi. Hiçbir şey çıkmadı. Supercell zaten bildiğimiz gibi. Aa, yanlış yaptım. Çık çık çık. Tamam. Pardon, yanlış yaptım. Şimdi Spike'la oynadık. Edgar'la da oynayalım. Hemen. Sonra da Leon'ladır. Öyle oynarız. Bakarız. Vallahi kupa ligi bitince benim kupa 150 kupa düştü ya. Çok kötü bir şey o. Bilmiyor mu bu benim yerime? Aa, benim çıkmam lazım. Aa.
Allah'ım ya Rabbim, hasbi Rabbi. Neyse sıkıştırdık bunu ama of, dalacağım sana. Tamam, öldür beni, öldür, öldür beni, öldür. Ya bu ne Of. Çok kötü başladık ya. Benim orada pusmamam lazımdı. Şimdi dalacağım. Tamam, attım ben, attım. Tamam, attık, güzel. Yendik yendik. Ben orada pustuğum için öyle oldu. Zaten güzel. Frank'in de perşarjda şey var. Hadi Frank ya. Abi ne yapıyorsun Frank? Ha tamam. Tamam tamam. Ya Frank vallahi biraz kötü oynuyor ya. Neyse. Atın artık ya. Atın ya. Atın ya. O şey açacak. Tamam, aldık. Güzel. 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 Şuradan Edgar'la da zafer aldık. Şimdi Colt'la oynayalım belli. Bende Korsan Gold var. Sizde var mı? Yorumlara yazın. Neyse öyle bakalım. Colt'ta da yanlışlıkla verin. Hemen Colt'ta da ele girelim. Colt'ta yeneceğiz mi bakalım. Başlıyor. Bakalım ne yapacağız. Ha. Ya abi niye şey geliyor bize anlamadım ki ya. AFK adam geliyor. Aa. Aa. Attık attık attık. Tamam güzel. Ya bizde yani AFK olmasına rağmen atıyoruz. Aa, ama adamlarda da varmış. Hiç dikkat etmedim. Abi sen... Ya bul şimdi niye oynuyorsun? Anlamadım ki arkadaş seni ben ya. Öleceğim ya şurada. Dyna'yla oraya sallıyor. Abi. Ya. Güzel. Güzel. Valla bizim takımdaki Mortis bayağı iyi oynuyor. Eğlenceliydi, güzel. Şimdi yine karakter değiştirelim. Şimdi Leon'la oynayacağız. Kaç el yani? 2 el falan. 2-3 el Leon'la oynayacağız şimdi.
O karşı takım bayağı güçlü. Ya bizim takımdaki Spike kesin çok kötü oynayacak. Ben niye ota bastım ki? O gerçek değil Spike, yürü yürü. Allah'ım ya Rabbim. Attı attı attı. Abi ne yapıyorsun abicim? Ben bir taktik yapacağım. Abi ya. Evet, Dynamike o tuttu. İyi. Güzel. Tamam, Spike iyi oynuyormuş vallahi hiç. Ben normalde kötü oynar diye sandım ama güzel oynuyormuş. Tamam tamam tamam. Attık attık attık. Ya abi ya niye böyle? Tamam, attı Dynamike. Güzel güzel. Hala Mortis gitmeye çalışıyor. Tamam, güzel. Ah, ota basmayacaktım ya. Adam görünmezliği açtı çünkü yanlışlıkla ota bastım. Ota basınca da şeye kaydı işte. Abi vur abi abi uzaklaştır şunu. Attım ki ben. Aa, attım, ağlayın. Güzel. Leon'la da yine yendik. İyi, güzel. Tamam, çıkmadı hiçbir şey. Öyle bakalım. Son şu an iki el daha atacağız Leon'la, sonra Mortis'e geçelim. Öyle bakalım. Yani daha deminki nasıl adamlar şey yapamadı, ben ona hayret kaldım. Abi adam akıllı, yemedi. Bibi bibi iyisin. Anam anam anam. Tamam tamam. Bibi seni destekleyeceğim, git sen. Şuradan biraz al bunu. Edgar yer mi acaba? Anam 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 anam. Dur yemeyeyim. Allah. Ya oğlum öldür şunu. Aa, orada zaten ölmem kesin de ama.
Neyse güzel. Tamam attım Büşra. Büşra atamadı Büşra. Atamadı. Atamadı. Attı Büşra. Güzel Büşra. Aferin. Benim şu an hiperşarj dolmak üzere. Abicim siz atamazsınız ya şu an. Ben şu an hiperşarjımın dolmasını bekliyorum ama. Hiperşarj da doldu, öldük ya. Şimdi bizimkiler gol atacak. Bakalım. Heh, güzel hiperşarj doldu. Abi ya abi abi. Evet biraz şey yaptık. Neyse. Arkadaşlar. Aa, yiyeceğiz mi? Evet. Tamam güzel uzaklaştırdım. Bibi hadi yaparsın orada Bibi. Tamam tamam hadi. Dayanın arkadaşlar dayanın. Güzel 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 aldık onu da. Tamam abi hemen gidelim. At at bir şura. Adamsın. Güzel. Leon'la da kazandık yine. 647 ordu. Leon'la bir el daha atalım. Hemen. Bakalım. Şurada. Aa. Karşıda. Yani dengeli takımlar. Şunu şöyle yolladım. Abi. Bu Miko ne yaptı ya? Niye Miko hiçbir şey yapmadı? Ben onu... Aha benim klona hala orada takılıyor. İyi biraz kafa karışıklığı olur ama. Abi donduracak. Tamam. O salak Miko atamaz. Ben şöyle bir kafa karışıklığı yapayım da. Abi uzaklaştır Dynamike. Abi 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 yapma. Ah ya uzaklaştıramadı. Of. Neyse sorun değil arkadaşlar.
Ne oldu lan? Anne.
Neyse devam edelim. Şu an çok sıkıntılı durumdayız. Gol de yedik. Evet. Yenildik böyle ama olsun.
Leon'la oynamayacağım. Biraz da başka karakterlerle oynayak. Mesela buzla oynayalım. Bir el. Evet, buzla oynayak. Bir elcik. İnşallah yeneriz. Videoyu da bu ele atıp sonlandırayım hatta. Uzadı bayağı çünkü. Tamam, yeneriz herhalde. Abi ya sen şaka mı yapıyorsun? Abi hadi hadi atın ya. Atarsınız. Tamam güzel abi. Tamam attın sen El Primo. Attın attın attın. Güzel attı attı. Tamam. Attı güzel. Benim de ulti var şu an. Onları şey yaparım ben. Abi yap abi abi. Şöyle uzadık. Güzel. Abi çok güzel ya. At at. El Primo at. Tamam. Güzel. Evet. Aa, güzel bir tane de star hediyesi dolmuş. Onu da açalım. Evet, bundan bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz başka videolarda. Bay bay.